Hadi gelin birlikte Amerika'daki Barbie bebek fiyatlarına bakalım. Çocukluğumuzun oyuncağı Barbie için şöyle güzel bir bölüm yapmışlar. Ben çocukken Barbie'ye çok düşkündüm. Hala böyle sakladığım Barbie bebeklerim var.
Ya Barbie dediğin tek çeşit Barbie olur. Bu kadar renk renk Barbie olmaz. Bir kere zenci Barbie, bir açık renk Barbie. Hani hepsi farklı kız bunlar. Yani aynı kız değil ki bunlar. Orada bir saçmalık. Eskiden Barbie hep aynı kişi değil miydi?
Hayır değildi. Benim de çeşit çeşit bebeklerim olurdu.
Evet, bunun adı Barbie değil o zaman. Oyuncağın adı Barbie. İsimleri farklı olsa gerek.
Oyuncağın adı Barbie bebeğim. Şöyle mini bir Barbie evi yapmışlar.
Söyle.
elli beş dolar. Balerin bir Barbie yapmışlar. yirmi beş dolar. Ay bu çok tatlı köpüşüyle gezen Barbie. on beş dolar. Bu da farklı bir balerin. yirmi üç dolar. Saçları bunun harika, yirmi yedi dolar. Pembe arabalı Barbie yirmi altı dolar. Bu da kampçı Barbie. Gittikçe fiyat artıyor arkadaşlar. yüz dolar. Bir de bunlara ek satış vergisi ekleniyor. Barbie evi çok severim. Bu en pahalısı iki yüz dolar. Fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.